Niye kimse gelmedi la buraya? Kaskım yok ya.
Tamam böyle çağırmışlar. Bir tane daha.
Bak bak koşuyor.
Düşman görüldü.
Ne yapalım?
Adamlar nerede ki abi? Adamlara gidecek de.
Ha, hangarda içinde. Of yedi. Body yedi ama.
Düşman görüldü.
Nasıl yedi lan o?
Bir de diğer hangarda. Aha oradaydı Barış abi. Orada diğer hangara geçiyor. Aman ha.
Nerede? Şu an görüyor musun?
Aynı hangarda.
Gel buradan pozisyonumuz yok ya. Biraz kask mask bulaydım iyiydi ya. Hiç yoktan ikinci seviye.
Nereden sıkıyor abi şöyle?
Hangarların arka tarafı bence. Aa bak şeye çıkmış Fatih Fatih. Yukarı çıkmış.
Düşman görüldü.
Gördüm gördüm.
Sitir.
Tamam.
Totoş.
Tamam.
Aa, diğeri de yukarıda.
Aa diğer şurada.
Düşman görüldü.
Düşman görüldü.
Yedi. Götünden yedi.
Barış abi onu çal.
Düşman görüldü.
Ha öldü herhalde.
Şu. Öldü mü?
Düşman görüldü.
Gene var yukarıda galiba. Yanlış görmediysem. Hangar ne yaptı acaba? Şurada.
Aha kaçıyor Barış abi, hangara kaçıyor.
Düşman görüldü.
Nerede? Bot mu lan o? Ya hırkız ya.
Gel gel. Var ya.
Ha. Abi burada. Solda.
Gördüm.
Düşman görüldü.
Tamam o da bizi gördü. Atladı biri. Hı hı. Gel basak gel basak biri bayık.
Dur, cam basıyorum 7. Helal. Gel.
Gel. Kaçıyorlar.
Düşman görüldü.
Abi Barış abi gitme Barış abi. Yüksekteler abi.
Kanka olsun. Eve alacağız biz.
Abi tam adamlar da eve koşuyor zaten. Barış abi bana sıkabilir. Bak soldan gidiyor gördün mü? Bir kişi daha var ha arkadaşlar.
Hangi ağaç? Sedat abi.
Düşman görüldü.
Hı. Uzanmıştı. Kaskı vurdum. Biter şimdi o ya. Dur. Çıkar kankam kafayı. Nerede abi?
Oraya sıkıyorum.
O da şimdi.
Oğlum nasıl göstermiyor hiç? Arkadaşı mı onun?
Ha.
Ha, gösteriyor. Of, tam alıyordum var ya.
Hoppa. Tamam. Tak. Tak tak.